Yürüyün, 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 gidiyoruz. Yürüyün. Kendime misafir gelmeden bir an önce çıkıp bir kutu makaron, yani boş filtre almam lazım. Şimdi makaron almaya gidiyoruz. Hadi bakalım, iş başa düştü, iş başa düştü. İş başa düştü, makaron almam lazım. İş başa düştü, makaron almam lazım. Hakikaten yalnız insanın mühimmatı bitmeye doğru insan bir böyle panik atağa giriyor değil mi? Ya akşama makaron biter de kendime cuvara saramazsam diye pataküte pataküte çıktım yollara. Oğlum. Şşt. <laughs> Gel. Gel. Gel kaçma lan, gel. Daha ne istiyorsunuz oğlum? Ha. Hani dış mekan çekimlerimi seviyordunuz ya. Al işte. Hep beraber makaron almaya gidiyoruz. Yaklaşık beş bin altı yüz abone ile düşünürsek evet beş bin altı yüz bir kişi olmak üzere şu an bana makaron almaya gidiyoruz. Bundan daha hayırlı bir işe koyulabilir misiniz? Arıza adamınıza zevki keyfi bol olsun diye makaron almaya gidiyorsunuz. <laughs> Pantolon da düşüyor, yemin ederim düşüyor. Şu halime bakın, gömlek bana beş numara büyük. Bak abi. Ayaklarımda Crocs'lar. Hiç takmam vallahi. Şık olacakmışım da. Güzel bir spor ayakkabı giyecekmişim de. Ayakkabılarım eskimiyor yemin ederim ya. Çıkmıyorum ki. <laughs> Şimdi size daha önce de çektiğim bir apartmanın ismini göstereceğim. Götünüz düşecek. Geliyoruz geliyoruz. Söz konusu apartmana çok yaklaştık. Götünüz düşecek. La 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 la. La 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 la. Bakın bakın.
Evet, makaronumuzu aldık, mutluyuz. Şimdi gidiyoruz. Dışarısı güzeldi, güzeldi ama yani her yeri topluyoruz, her şeyi güzelleştiriyoruz. Bir tane misafirimiz falan geldi. Salon, mutfak, antre böyle cillop gibi ama kendi dükkanımızı pis tutuyoruz. Şimdi buraya oturacağım, size bu videoyu ulaştırmak üzere çalışacağım. Herkese güzel bir cuma akşamı dilerim efendim. Ben kendi ekmeğimdeyim. Ah, bak bak. Şu temizliğe bak. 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 Of be. Ne kadar muhteşem bir çalışma masam var.